Ya nasıl abi ya? Yani ben tam olarak anlamadım.
Nesini anlamadın abicim? Çarşının orta yerinde bu herif aslında Mehmet Kara değil Hakan Gümüşoğlu diye bağırıyordu. Bunun nesini anlamadın?
Dünyanın aradığı büyük silah kaçakçısı aslında Mehmet Kara ve Çukurova'da yani öyle mi?
Niye olmasın? Hakan Gümüşoğlu Demir'in arkadaşı değil miydi?
Evet, evet de.
Tamam, Leyla'yı kaçırdı. Konağa bastı. Züleyha'ya yapmadığı kötülük kalmadı. Demir'i bile öldüren bu adam değil mi?
Abi Mehmet Kara'dan bahsediyorsak bu adam Züleyha ile evlenmek istemiyor mu?
Evet istiyor.
Eğer Hakan Gümüşoğlu'ysa niye istesin ki?
Oğlum sevdiğinden değil. Demir'den kız kardeşinin intikamını almak için evlenmek istiyor.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Yani bu adamın Hakan Gümüşoğlu olduğuna inanıyor olamazsın.
İnanıyorum. Bir şeyler saklıyor deyip duruyordum. Sakladığı şey bu. Bu herif Hakan Gümüşoğlu'nun ta kendisi.
Vallahi abi bilmiyorum. Bana çok ikna edici gelmiyor. Ben inanmıyorum yani.
İnanacaksın. Gidelim Vahap'ı bulalım bir konuşturalım. O zaman sen de inanacaksın.
Ya anladık. Dayağı yedin. Ağrına da gitti. Bari inandırıcı bir şey söyle değil mi?
Vallahi ya. Mehmet Kara aslında Hakan Gümüşoğlu'dur ne demek?
Raporu da varmış Vahap'ın biliyor musun? Akıl hastanesinde bir sene yatmış.
Öyleymiş.
Selamünaleyküm beyler, kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldiniz. Buyurun geçin. Ben Sıtkı abiyi çağırıp geliyorum hemen.
Yok yok, biz yemek yemeye gelmedik. Vahap'la görüşeceğiz. Sana zahmet bir çağırsana.
Abi Vahap yok. Mehmet Kara'dan adam akıllı bir dayak yemiş bu. Arkasından da abuk subuk konuşmuş. Aklı başına gelince de korkmuş abi, gelmedi.
Korktu derken saklanıyor mu yani?
Galiba abi.
Abi kaldığı bağ evine bakın isterseniz. Bence orada saklanıyor.
Nerede bu? Şeyde mi? Dumanlı Yayla yolundaki.
Evet abi orası. Köyü geçince hemen ileride tahta bir ev var. Orası.
Tamam beyler, sağ olun. Tekrar kolay gelsin.
Eyvallah abi. Görüşürüz.
Selamlar Vahap kardeş.
Ne oluyor lan? Ne işiniz var sizin burada? Beni mi takip ediyorsunuz?
Korkma korkma, sana bir şey yapacak değiliz.
Ne korkacağım lan sizden? Ha? Siz kimsiniz? Hadi çekilin gidin.
Ya bir dur, niye hemen celalleniyorsun? Biz seninle adam gibi konuşmaya geldik Vahap.
Ne konuşacaksınız?
Sen bu Mehmet Kara'nın asılı da Hakan Gümüşoğlu demişsin çarşıda. Sana kimse inanmamış ama biz inanıyoruz.
Ne?
Sen bu herifin gerçek yüzünü biliyorsun. Doğruyu söylüyorsun. O yüzden sen bu adamla nerede nasıl tanıştın? Bu herifle ilgili ne biliyorsun? Bize her şeyi anlatmanı istiyorum. Bak seni suçlayacak ya da zor duruma düşürecek bir şey yapmayız. Merak etme, tamam mı? Bizim seninle bir derdimiz yok. Bizim tek derdimiz o Hakan Gümüşoğlu denen şerefsizle. O yüzden bize baştan sona her şeyi anlatmanı istiyorum. Korkacak bir şey yok. Ben senin yanında olurum, korurum seni.
Ne koruyacaksınız lan beni? Ha? Sen kimsin aga? Ha?
Bak birader. Tamam sen kendi kendini korursun güzel kardeşim. Ben sadece...
Uydurdum lan, uydurdum.
Neyi uydurdun lan?
Hakan Gümüşoğlu'nu uydurdum. Mehmet Kara'nın adı Hakan Gümüşoğlu değil.
Ne peki adı?
Mehmet Kara. İnanır mısın? Mehmet Kara'nın adı Mehmet Kara.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Arandın ama. Arandın sen.
Ya kardeşim böyle bir şey uydurulur mu? Manyak mısın sen?
Manyağım lan. Manyağım. Raporlu deliyim ben. Haberiniz yok mu? Lan bütün Çukurova duydu. Bir sene tımarhanede yattım ben. Elazığ'da. Gıcığım ben. Gıcığım ulan. Mehmet Kara'ya gıcığım ondan yaptım. Başına bir iş gelsin diye yaptım ama beceremedim. Ne yapalım? <laughs> Lan inandınız mı lan yoksa? Hakikaten inandınız mı? Koskoca silah tüccarı. Dünyanın peşinden koştuğu Hakan Gümüşoğlu'nun Çukurova'da işi ne lan? Ha? İşi gücü bırakıp mandaline turunç mu satacak adam?
Ulan Berber Tahir bile inanmadı be. Berber Tahir bile güldü. Siz inandınız ha. Vallahi bravo. Sizde sinek kadar akıl yok, sinek.
Abi. Abi. Abi boşuna vermemişler buna bu raporu. Tipe bak, deli deli gülüyor.
Deli mi akıllı mı orası belli değil Çetin.
Nasıl yani, doğruyu mu söylüyor abi? Abi yapma Allah aşkına. Tipi görmüyor musun?
Önce bu herifi ifşa etti, sonra pişman oldu. Şimdi de deliliğe sığınıyor. Hadi gidelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.